Evet arkadaşlar, şimdi dün akşam bir olay oldu. Bir akşam önce onu anlatmaya çalışacağım size. Şimdi arkadaşlar ben on üç yaşından beri Salamis Bay Otel'in sahillerinde spor yapan bir insanım ve koşu yapan bir insanım. Ve o otelin önünde altı yüz metre önünde de benim evim var. Şimdi arkadaşlar iki gece önce güvenlik müdürü, Türkiye'den gelen bir vatandaş güvenlik müdürü masama geldi. Beni çok iyi tanır aslında. Ben de onu iyi tanırım. Bana dedi ki sabah kahvaltıda masamda, Uğur Bey yanlış anlama dedi, seni çok severim. Fakat dedi göze batan dedi fazla ortalıkta dolaşma. Dedim ki abi yani nasıl göze batıyorum? Ya Uğur Bey bilin sen de dedi ilgi çekici bir adamsın dedi. Çok ilgi çekici bir adamsın dedi. Bak dedi bana ben ilgi çekmem dedi. O yüzden yukarıdan dedi emir geldi. Biraz uzaklaş otelden. Şimdi arkadaşlar buradan herkese bunu sorarım. Siz yukarı baktığınızda ne görürsünüz? Ben tavan görürüm. Tavanın üstünde de Allah'ı görürüm. Yani bu ne demektir? Yukarıdan nereden emir geldi? Allah'tan emir geldi. Şimdi arkadaşlar benim anlamadığım nedir bilin? Canımı sıkan. Nasıl olur da bizim geçmiş hükümetimiz hangi hükümetse bunlara elli yıllığına bu Salamis Bay Oteli kiraladınız. Peki siz kiralarken ne demediniz bu otele, bu otelin sahiplerine dört yüz tane personelin üç yüz doksan beş tanesi Türkiye'li olmasın lütfen. iki yüz iki yüze bölelim. Kıbrıs'ta yok muydu bir tane Kıbrıslı akıllı adam bu oteli yönetsin, bu otele güvenlik müdürü olsun da hep Türkiye'den getiririk. Arkadaşlar ben hiçbir partiye üye değilim. Hiçbir partinin, hiçbir hükümet elemanın kıçını da yalamadım. Ben dürüstüm, gururumla yaşarım. Spor salonuma kira öderim. Her zaman söylerim bunu videoda gurur duyarak. Spor salonuma kira öderim. Devlete üç ayda bir sigortamı öderim. Dünya mekik şampiyonuyum. Sağ olsun eski devlet Serdar Denktaş Bey bir çift ayakkabı verdiniz bana K K T C devleti olarak. beş bin mekik çektim. Bakın arkadaşlar, ben kimseyi tehdit etmem. Ama benim başıma gelecek olanı çok iyi bilirim. Zamanında gittim bölük komutanına tank savar ağır silah bölüğünde dedim ki komutanım anama anama küfür etme dedim. Gururlu bir insanım.
Siktir etti beni odadan. İkincide gittim, dedim ki komutanım ben Atatürkçü, adam gibi adamım, benden uzak durun. Üçüncüde beş şarjör aldım üstüme, yüzüme boya su sürdüm, bandanamı taktım, seksen üç göğüs mermisi sıktım, bir yıl hapis yattım, dokuz ayda iyi halden çıktım. Bakın arkadaşlar, yolda geçerken öğrendim. Sayın Sucuoğlu, ben üç tane bakanın ismini sayacak adam değilim çünkü politikayla uğraşmam. Sayın Turizm Bakanı Sucuoğlu, yoldan aldım soyadınızı, umarım yanlış almadım. Size buradan Turizm Bakanı olarak sesleniyorum. Hiç kimsenin dünyada böyle bir kuralı yoktur. Hele hele bu ülkede İngiliz kanunu vardır. Açın okuyun. Bir otele bir adam giderse ve şık giyinirse siz o adama tipini, tipinizi değiştirebilirsiniz diyemezsiniz. Neyimi değiştireyim Sayın Sucuoğlu? Ben Uğur Allahkerim, dünya mekik şampiyonu Uğur Allahkerim. Kiramı öderim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti hiçbir devletten otuz santim toprak almadım. Hiçbir partinin peşinde koşturmadım. Bakın göster. Orada benim atam Atatürk'tür. Yanında da Cumhurbaşkanı Sayın Mustafa Akıncı. Sayın Mustafa Akıncı, ben sana ilk defa oy verdim hayatımda. Neden bileyim? Bir, rahmetlik babamın en iyi arkadaşı olduğun için. İki, ben Türkiye'lileri severim. Türkiye'lilerden çok ailemde de var, eniştelerim var. Çok ailemde Türkiye'li vardır. Ayrımcılık yapmıyorum. Ama Sayın Mustafa Akıncı Cumhurbaşkanım, sana da buradan çağrı yaparım. O otele bir telefon aç, akıllarını başlarına doldur, alsınlar. Çünkü ben kimseyi, tekrar söylüyorum, tehdit etmiyorum. Ben tekrar yüzüme boya sürmek istemem. Tekrar askeri botlarımı giymek istemem. Ve ben tekrar hapis yatmak istemem. Ama buradan açık ve net söylerim. Teşekkür ederim arkadaşlarım. Sabaha kadar private mesajlarım yağdı. Kardeşim gerekeni yapalım. Arkadaşlar ben kimsenin başını belaya sokmam. kırk dört yaşındayım. Açık ve net gülerek söylerim. Bana elime silah aldırmayın. Bana elime silah aldırmayın. Çünkü sizin güvenliğiniz para ve arkanızdaki köpeklerdir. Ben Uğur Allahkerim'im. Ben kendime güvenirim. Ben yüzüme boya sürdüğüm zaman, askeri botlarımı giydiğim zaman yukarıda doğrudur. Bir kişi emir verir bana. O da Allah'tır. Ama içeri girdiğim yeri temizlerim. Bu tehdit değil. Sayın Cumhurbaşkanım, ben sana buradan çağrı yapıyorum. Ve Sucuoğlu'na, Turizm Bakanı'na, Böyle turizm olmaz. Rum tarafına giderim ben, beş yıldızlı otelin müdürü. Sahibi gelir der, hello Luciano, welcome. Nedir be bu rezillik? Kendi ülkemizde Türkiye'den gelen adam bana diyor ki elli üç ülke gezmiş olabilirim, yakışıklı olmayacağım, güzel giyinmeyeceğim, turist insanlarla diyalog kurmayacağım. Kimsiniz be siz? Ve bu son uyarıdır. Bu son uyarıdır. Bu tehdit değil, uyarıdır. Bölüğü daramadan önce de bunu yaptım. Bana bunu yaptırmayın. Sayın Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, kalk o koltuktan, git o otele ve bu oteli düzelt. dört yüz tane personelin iki yüzü Kıbrıslı olsun. Sucuoğlu, seni de tanımam. Şimdi herkese goodbye. Aklınızı başınıza toplayın.